Merhaba minik yıldızlar. Hazır mısınız masal denizinin en derinlerine dalmaya? O zaman gözlerinizi kapatın, kalbinizi açın. Masalımız başlıyor. Küçük Deniz Kızı. Bir varmış, bir yokmuş. Mavi denizlerin en güzel yerinde minik bir deniz kızı yaşarmış. Saçları inci gibi parıldar, balıklarla oynar, deniz kabuklarıyla şarkılar söylermiş. Çok mutluymuş ama kalbinde sakladığı bir de hayali varmış. O hayal bir gün yeryüzüne çıkmakmış. Günlerden bir gün sessizce suyun yüzüne çıkmış. Karşısında büyük bir gemi görmüş. Gemide neşeli insanlar varmış. Ve içlerinden biri de gülümseyen bir prensmiş. Ama minik deniz kızı konuşamamış. Çünkü deniz kızlarının sesi karada duyulmazmış. Kalbini tutmuş ve içinden bir dilek dilemiş. Keşke insanların yanında olsam ama denizi de hiç bırakmak istemiyorum. O anda deniz fısıldayıvermiş. Sevgiyle dolu kalpler her yeri hisseder. Ve dileği gerçek oluvermiş. Artık fenerin yakınlarında yaşıyormuş. Çocuklara el sallıyor, onlara su altından masallar fısıldıyormuş. Gören herkes şöyle diyormuş. Belki bir gün küçük deniz kızı yine bize gülümser, yine bize el sallar. Ve gökten üç deniz yıldızı düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de kalbinde masal taşıyana. Tatlı rüyalar minik kalpler. Masalımız burada bitti. Yarın yeniden görüşmek üzere. İyi geceler.